Ben Mahsun Adana. Sevgilimizle tuttuğumuz evde haram yoldan para kasıyorduk. Neymiş efendim, sahte para basıyormuşuz. Ulan A T M'den geçiyor. Mor ışıktan da geçiyor. E o zaman gerçek bu. Hem ben kötü bir şey yapmıyorum. Ulan tek başıma enflasyon düşürdüm. Ben dolar basmaya başladığımda dolar yedi liraydı. Kaça düştü? beş dolara düştü. Tek başıma iki dolar düşürdüm. Ulan Amerikan Merkez Bankası'ndan daha hızlı basıyorum. Ben dedim belki tebrik etmeye geldiler. Lan bir de üstüne bana ceza kesiyorlar sürekli. Hem ben bu komşulardan da ayrıca davacıyım. Gece ikide ev mi dikizlenir? Onlarda kuş kadar beyin olsa gelir yardım ederler, komisyonlarını alırlardı.
Baskında yedi milyon Türk lirası, bir milyon yüz altmış dört bin dolar ele geçirildi.
Pozlama aletleri, sahte para basımında kullanılan iki yüz T L'lik, yirmi T L'lik.
E tabi güzel yanlar da var. Mesela oğlan para istemiyor. Geçiyor odaya kendi basıyor. Kardeş ben vatanı milleti seven adamım. Benim dolarları ışığa tuttuğumda Atatürk resmi koydum. Hangi dolarda var bu? He, hangisinde var? Kardeşim kolay değil. Kağıttı, kartuştu, zam gelmiş. Onları ben Amerika'dan alıyorum. Onları da kendi bastığım paramla ödüyorum. Düşünün artık. Bak şunu net bir şekilde söylüyorum. Eğer üç ay daha yakalanmasaydım dolar elli kuruştu. Benim bastığım dolarları Trump'a göster. Eğer o bile gerçek sanmasa tüm Amerika beni. Bakın kefaletle serbest kaldım. İşimin başındayım. Kefaleti de kendi bastığım paralarla ödedim. E bunun sonu yok. Tamam bak ben demiyorum beni ekonomi bakanı yapın ama yani her hafta da baskın olmaz ki kardeş. İyi şu.
Son partiye maçta ne yapalım?
Ama düğünlerde atın onları.